sana uzak kentlerden birinde, zamanın bir yerinde seni ve senle Gündür Hanım tatlı güneşi. Onca zamanın üstünde eskimeyen bir düşüncesin şimdi. İnsan, her gün anımsar mı aynı gözleri? Seni seviyordum ve senin haberin yoktu. Saçlarını izliyordum uzaktan. Kulağının arkasına düşüşü ve burnun herkesten başka işte. Gülüdüğü zaman yukarıya bakardın. Yukarı kalkan başın ve gülen gözlerin vardı. Ne güzeldi lan? Sen bilmiyordun, ben seni seviyordum. Kalbime sığmıyordu aklımdan geçenler. Duvarlara, gitsin camlarına, kaldırımlara çarpıyordu. Geri dönüyordu çağlara. Senin sesini duyduğum masalarda erteliyordum her şeyi. Her şeyi erteleyişim oluyordun kalp ağrısı oluyorduk. Birlikte olduğumuz sokak isimleri oluyordu. Nesiller değişiyor ve ne büyüyorduk. Dönemeçler geçiyor, köprüler göze alıyor ve bazen çekin olmayan suların üzerinden atlıyorduk. Kesurduk. Ufuk çizgisi maiydi. Gün batımı hep turuncu ve kırmızıydı bütün karanfiller. Ben seni seviyordum, sen bilmiyordun. Sevinçlerim oluyordun arasına sen hiç bilmiyordun. Sonra herhangi biri oldun. Bütün genişlerim gittikten sonra. Yağmurlar yağdı senin haziran akşamları. Derken bir gün uzaktan gördüm seni. Saçların bana inat, başın her şeyi meydan okuyarak işte yine aynı. Kalbimi acıttı her zamanki gibi. Değiştik tanıyordum ve sen yine bilmiyordun. Şimdi bunları anlattı sana birileri. Kim bilir? Ya da boşver. Bilmeyin